Merhabalar, ben Neslihan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere brokoli pişireceğim. Ama brokoli pişirirken vitaminlerini kaybetmeden nasıl pişireceğimizin de tüyosunu vereceğim. Hadi buyurun tarife geçelim. Bu tarife bir doktorun doğru pişirme önerileri verdiği bir sayfada denk geldim ve size de göstermek istedim. Çünkü brokolinin aslında bütün faydalarını ve vitaminlerini öldürdükten sonra yiyormuşum. Artık bu şekilde yapacağım. Öncelikle önemli olan kesme şekli. Böyle kök kısmından tomurcuklarına doğru uzun uzun ince ince kesiyorum. Mümkün olduğunca ince kesmeye dikkat ediyorum. Çünkü çok az pişireceğim. Ve en önemli olan brokolinin hiçbir yerine atmıyorum. Böyle kenarlarından küçük küçük yaprakları var. Onları da yemeğin içine katacağım. Ve aslında en faydalı kısmı olan ve bu zamana kadar hep çöpe giden o en değerli kısmı da doğruyoruz. İnce ve uzun bir şekilde kök kısmını da doğradıktan sonra yine aynı şekilde aynı kaba alıyoruz. Sirkeli suda bekletiyoruz. Sonrasında duruluyoruz ve tencereye alıyoruz. Tencereye aldığım brokolileri böyle üzerine geçmeyecek kadar su koydum ve kapağını kapattım. Ocağa aldıktan sonra kaynamasını bekliyorum. Kaynadığı andan itibaren sekiz dakika boyunca kaynatıp daha sonrasında tabağa alıyorum. Ve bu esnada tabii ki tercihe göre değişir. Suyuna eğer tuz koyduysanız ona göre bir içerik hazırlamanızı tavsiye ederim. Ben suyuna tuz koymadım pişirirken. Şimdi tuzlu, baharatlı, limon ve nar ekşisinden oluşan bir sos yapıp üzerine dökeceğim. Bu şekilde hem faydasını arttırabilirsiniz limonla birlikte yediğiniz zaman, hem de ekşili tatlar sevenler bu şekilde yiyebilirler. Ama tabii ki yanına yoğurt veya sarımsaklı yoğurt isteğe göre değişir. Hazırladığım sosu iyice karıştırdıktan sonra üzerine döküp yiyoruz. Ve tarif bu kadar. Sizler de eğer videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olup eleştiri, beğeni ya da yorumlarınızı yorum kısmına yazmayı unutmayın. Afiyet olsun.